Antrenman performanslarıyla ilgili ben maç öncesi yorumdan ziyade senden onu merak ediyorum, almak istiyorum.
Evet.
İstihbaratın iyi çünkü.
Evet.
Antrenman performanslarıyla ilgili bilgilerin neler senin? Oyuncuların durumu ne şu anda?
Tabii ki. Tabii ki şu an takım tam Okan Hoca'nın istediği kıvama geldi. Onu açık ve net dile getirelim. Çünkü takımın bir yerde oynaması lazımdı. Yeni gelen oyuncular vardı. Takviye oyuncular vardı. Son dakika gelen oyuncular vardı. Milli takım arası, ardından maç, ardından bay geçen bir haftada sonrasında Galatasaray Kayserispor deplasmanına gitti. Bir kere şunu belirtelim. En önemli olay şu. Geçen sene işte bu haftada Galatasaray maçı var ya ne olacak derken öyle bir özlem var ki beni yolda çeviren ya Galatasaray maçı hadi oynansın, bir an önce oynansın, nerede? Herkesin beklentisi, herkesin temennisi bu. Tabii ki takımda performanslar had safhada diyebiliriz. Özellikle Okan Hoca bu hafta kenarlarda, özellikle Kerem'le Yunus'un olduğu bölgede değişik varyasyonları denedi.
Evet.
Mertens'i denedi, Barış Alper Yılmaz'ı denedi, Rashica'yı denedi, Rashica'yı denedi, Yusuf'u denedi. Ve performansları gerçekten iyi performanslar gösterdiler. O anlamda Galatasaray istediği takımı oluşturmak yönünde çok büyük artıları var. Özellikle bu hafta deplasmana götürmeyen oyuncular da var. Onlardan da bahsedelim. Patrick Van Aanholt götürmedi.
Evet.
Ben yani Patrick Van Aanholt'un götürmemesinin sebeplerinden birisini ben şöyle söyleyebilirim. Çünkü Patrick Van Aanholt da sezon sonu, sezonun devre arasında vedalaşılacak. Açık ve net bunu dile getirebilirim.
Devre arası.
Yani çünkü Galatasaray sezon başında vedalaşmak istedi Van Aanholt'la. Çünkü Van Aanholt'la oturuldu, konuşuldu. İki futbolcuyla konuşuldu. Ben bunu defaatle Aspor yayınlarımızda dile getirdim. Bir Patrick Van Aanholt'la konuşuldu, bir Omar'la konuşuldu. Dediler ki biz sizle sezon sonu devam etmek istemiyoruz. Sezona sizle başlamak istemiyoruz. Lütfen kendinize takım bulun. Omar daha sonrasında bir açıklama yaptı ve ondan sonra bardağı taşırdı ve ondan sonra Omar'la ayrıldı. Van Aanholt ise şunu söyledi. Ben Türkiye'de oynamaktan memnunum. Ailem de burada memnun. Çoluk çocuğum memnun. Ben burada kalmak istiyorum dedi. Ama sonuçta Patrick Van Aanholt'un şu an alternatifleri çoğaldı. En büyük alternatifi sol kanatta oynayabilen Dubois. Ayrıyeten Kazım Can Karataş, ayrıyeten Emre Taşdemir. O alanda oynayabileceğin futbolcuların sayısı ne kadar fazla olursa senin de vazgeçtiklerin o kadar fazla olur.
Tabii.
Devre arasında Van Aanholt'ta bir ayrılık söz konusu olabilir. Yani ben bunu net bir şekilde dile getireyim. Çünkü zaten beklentileri de bu şekilde diyebiliriz. Patrick Van Aanholt'la beraber Matias Ross ve Emre Taşdemir de Kayserispor deplasmanı için götürülmedi.
Emre Taşdemir ve Matias Ross hocanın kararı, Van Aanholt da hocanın kararı ama o bölgede özellikle Kazımcan'ı oynatmak isteyen Okan Buruk bir değişik varyasyona girecek.
Konudan bağımsız ama şeyi merak ediyorum. Şimdi kupa maçı var.
Hı hı.
Orada hiç şimdiye kadar izleme fırsatı bulmadığımız yeni transferlerden Matias Ross'u izleyebilir miyiz?
Tabii ki izleyebiliriz. Okan Hoca bunları da kullanacak. Zaten Türkiye Ziraat Türkiye Kupası çok değerli bir organizasyon. Her sene de üstüne koyabilen bir organizasyon. Bu organizasyonla beraber de Galatasaray istediği oyuncuları orada oynatıp buradaki performansları görebilecek. Matias Ross Galatasaray'ın gelecek vadeden oyuncusu ve büyük vaatlerle alınan, yani üstüne yatırım yapılabilen bir oyuncusu. Okan Hoca'nın Matias Ross'u kullanacak ama ben şunu da söyleyeyim. Gerçekten Matias Ross da Galatasaray'ın geleceğini kurtaracak oyunculardan bir tanesi.
Peki döneceğim tekrar sana.
Tabii ki.
Oyuncuların bireysel durumları ile ilgili merak ettiklerim var daha fazla. Serdar'a gelmek istiyorum bir. Van Aanholt'un ben bir yorum sordum. Serhan bilgi verdi bize. Yollar ayrılacak diyor.
Yani bu sezon başı, sezon öncesi zayıf halka Sacha Boey'di. Aanholt kampa götürüldü. Kampa götürülmeyen adam kaldı, kampa götürülen adam gidiyor. Futbol enteresan hakikaten.
Değil mi?
Dün dündür, bugün bugündür ama senin de dediğin gibi Van Aanholt'un olduğu bölgede iyi alternatifler var. Şimdi Kazımcan Ümit Milli Takım oyuncusu ve A milli takıma o kadrodan en yakın oyunculardan biri.
Kesinlikle.
Yakın zamanda. Ben de çok beğeniyorum. Kaldı ki tecrübeli bir Fransız oyuncu geldi, Dubois. Böyle rekabetin içerisinde aslında daha fazla yukarıya çıkması lazımdı Van Aanholt'un. Ben geriye gitmesini tabii ki anlam veremedim. İşte futbol böyle. Sacha Boey'nin kalacağını da kimse tahmin etmiyordu.
Evet.
Hatta yani Türkiye'den bir takım alır mı almaz mı? Kendine kulüp bulabilir mi? Bari kampa götürün. Adam kamp yesin. Öyle yapın. Çünkü neden? Derler ki bir oyuncu alacağı zaman kamp gördü mü kardeşim derler. Önce ona bakıyor. Evet kamp gördü. Ha iyi o zaman. Ben alırım, kiralarım dersin. Hem kiralayacağın, kurtulmak istediğin adamı kampa da götürmüyorsun. Daha da değersizleştiriyorsun. Dolayısıyla tam tersi oldu.
Ve ne oldu biliyor musun Serdar?
Ve çok enteresan değil mi Serhan ya?
Çok enteresan. Bir de şöyle bir şey oldu. Artı onu da ekleyelim. Sacha Boey'un bu 8 haftalık pozisyon, 9 haftaya gelindiğimiz yerdeki performansı had safhaya çıkınca, takımın önüne gidince menajeri hemen görüşmek istedi Galatasaray yöneticilerle.
Neden?
Biz maaşımıza zam istiyoruz.
Oh, <laughs> evet, evet. Ama zaten Galatasaray'ın böyle bir planlaması yok mu?
Ve şu an
Hani oyuncuların maaşlarında bir dengeyi Korumak, dengeyi sağlamak.
Ya yani
İşte Nelson olsun, Kerem, Yunus olsun.
şimdi şöyle imzalanma ve beklenti yönünde futbolcuların beklentinin yukarı çıkması tabii ki imzaladığı maaşların altında kalıyor.
Evet.
Özellikle Kerem'in, işte Yunus'un, Sacha Boey'un çok maaşı konuşulduğu yerde Sacha Boey da maaşına zam yaparak kafası rahatladı. Nelson'un da zam oldu.
Evet.
Nelson'da şunu da artı bir parantez açalım. Nelson'un aldığı maaş zammı 300 bin euroluk zam sadece bu sene için. Seneye seneye 3 sene daha kontratı var. Seneye aynı şekilde aldığı maaştan devam edecek. Sacha Boey'un maaşına da bir iyileştirme yapıldı.
Evet Serdar, şimdi maçla birazcık geleyim sana tekrar. Kayserispor normalde belki hani transfer yasağı sebebiyle kötü bir sezon geçirmesi beklenebilirdi ama kadrosunu ki kötü de bir kadrosu yok ama en iyi şekilde kullanan bir teknik adam Çağdaş Hoca. Sen nasıl yorumluyorsun? Nasıl bir maç bekliyorsun? Galatasaray'a bu ara iyi gelmiş midir?
Tabii ki dinlenmişlerdir. Ama şu var. İyi bir hocanın iyi bir takımına karşı oynayacaklar.
Evet.
Zorlu bir deplasman dolayısıyla. Bu maç TT değil artık.
Ne falan? Nef stadı, Nef stadı.
Nef Arena'da olsa da, Nef Stadı'nda olsa da Kayserispor zorluk çıkartabilecek bir ekip.
Nef stadı.
Bazen işte transfer yapamamak sana böyle bir çözüm getiriyor. Bu demek değildir ki transfer yapmanıza gerek yok. İşte altyapıdaki çocuklarla yürüyün gidin bak oluyormuş. Öyle bir şey yok tabii ki. Mutlaka bir iki takviye yaptığınızda takımın seviyesi çok daha ileri elbette gelir. Ona rağmen böylesine götürebilmek tabii hocalık başarısı. Kayserispor yönetiminin başarısı. Onu da ekleyelim. Zor bir deplasman Galatasaray için. Ama bu deplasmanları kazanırsan şampiyonluk potasında yer alırsın. Biraz Galatasaray oyununa baktığın zaman henüz daha oyunda taşlar yerine oturmadı. Kadronun iskeleti daha netleşmedi. Halen Yunus'ta Kerem tartışılıyor gibi sorunlar. Daha Icardi yavaş yavaş bu kadronun içerisine yerleşmeye başlıyor. Seferovic eski günlere dönmedi. Ama buna rağmen doğaçlama kazanan bir Galatasaray var mı? Var. Yani doğaçlama derken kötüleme anlamında söylemiyoruz. Kazanmasını biliyor öyle veya böyle. Ama sistemde yavaş yavaş oturuyor. İşte bu tür maçlarda bu sistemin oturup oturmadığını test edebileceğin maçlar, bu tür maçlar senin bu sistemin daha da oturmanı hızlandıracak maçlardır diye düşünüyorum. Ama Galatasaraylar şunu bilsin ki burada 3 ihtimali sonuç var bu maçta. Çok kolay bir deplasman değil.
Ben tam tersini düşünüyorum. Tam tersini düşünüyorum. Şunu da söylemek, eklemek istiyorum. Şimdi 8-9 haftalık periyoda baktığımızda geçen sene kötü olan bir kadro yapılanması, ardından kötü alınan sonuçlar, 13. bitirmek, Avrupa olmayan Galatasaray'ın yeniden takım kurması, Okan Buruk'u takım başına getirmesi ve daha sonrasındaki 8 haftalık bu periyotta, 9. haftaya girdiğimiz periyotta Kaybın az olması. Yani bence çok iyi giden bir Okan Buruk ve yönetim var.
O takım iyi gidiyor.
O açıdan baktığımızda bundan sonrası da aydınlıkmış gibi gözüküyor.
Takım iyi gidiyor.
Ama şunu da görmek lazım. Bir arka taraf, background'a da bakmak lazım. Yönetim tarafına bakmak lazım.
Hı hı.
Yönetimlerin seçim zamanında şöyle bir durum vardı Melike. Yani ben Adnan Polat'la o zaman röportaj yapmıştım. Adnan Polat 2011 Mali Kongresi'nde ibra olmamıştı. Ve bundan dolayı sıkıntı yaşamıştı ve daha sonrasında başkanlığı bırakmıştı. Ve daha sonrasında geldiğimiz yerde başkanın Mali Kongre'de konuşma yapması Dursun Özbek'in. Ondan önce ben Adnan Polat başkanla röportaj yapmıştım. Apaçık Dursun Özbek yönetimi desteklediğini söylemişti ki ve alınan oylarda bu desteğin de biraz artısı olduğunu düşünüyorum. Sonra geldiğimiz noktada şu, başkanın çıkıp açıklama yapması 2011 yılında Adnan Polat'a yapılan haksızlığın giderilmesi konusunda idari ibrasını ortadan kaldırması, daha sonrasında Adnan Polat'ın gelip Florya'yı ziyaret etmesi, Adnan Polat'ın daha sonra stada gelmesi bütün buzları eritti. Birlik beraberlik mesajları oldu. Yani şu an kenetlenen ve bütün camianın ağır topları birlik beraberlik halinde olması Galatasaray'a bir artı getirdi. Çatlak ses yok. Herkes mutlu. Yönetim tarafında ve arka tarafında. Hani hep derler ya böyle derin Galatasaray ya da arkadaki Galatasaray. Herkes mutlu. Şu an herkes destekliyor. Dışarıdaki destek, içerideki destek, taraftarın sahadaki desteği Okan Buruk'a kaybettirmedi. Yani geldiğimiz noktada buradaki eğer 3-4-5 maç kaybetseydi, sıkıntılı bir süreç geçirseydi biz Okan Buruk'u şu an tartışılır hale gelirdik. Okan Buruk'u şu an konuşuyoruz. Çünkü bu periyotta bence iyi bir reaksiyon gösterdi.
Biraz da Icardi konusuna gelmek istiyorum. Sen onunla ilgili de almışsındır istihbarat.
Hı hı.
Nasıl antrenman performansı?
<clears throat> Icardi
Özel yaşamını sormuyorum.
Yok, özel yaşamını artık takip edemiyoruz yani.
<laughs> özel yaşamı zaten apaçık yaşıyor.
Özel yaşamı <laughs> doğru söylüyorsun.
Apaçık yaşıyor. Açık yaşıyor.
Ha, onu sorulacak bir şey yok. Ne olup bittiğini ikisi de çift olarak bize duyuruyorlar.
Yok tabii canım. Ama kendini şeye verdi. Galatasaray iyicene verdi, öyle biliyoruz.
Yo zaten vermişti.
Tabii.
Yani Serdar şunu görmek lazım.
Bana da birkaç Galatasaray sallıyor.
Hı hı.
Arjantin basını öyle yazdı. Futbolu bırakabilir gerekirse aşkı için diye.
İşte ben de sana o zaman yayında şey dedim ki Arjantin basını da inanma bizimkilerden daha beter demiştim.
Ben ne tanıyorum Arjantin basını?
<laughs> O yüzden.
Hiç kimseyi tanımıyorum ki. Ama adam Arjantinli mi Arjantinli? Kadın Arjantinli mi? Evet.
<laughs> Tamam.
Değil mi? Ya onlar Arjantin'e daha yakın.
Ama öyle bir şey ki diyor ki bana konuştu, ona konuştu, buna konuştu. Icardi'ye sordurtuyoruz. Diyor sen konuştun, ben bir yeri konuşmadım. Benim için Icardi'nin lafı önemli.
Tabii ki.
Şu da bir gerçek. Şimdi tabii ki medyatik anlamda aile yaşantısı yapmış olduğu sansasyonel birlik, beraberlik ön plana çıkan Icardi'nin herkes der ki ya futbolu bıraktı, küstü, şu oldu. Benim için ben her zaman şunu söylüyorum. Kısas şuydu. Gelip antrenmana, hocanın vermiş olduğu izin sonrasında gelip antrenmana katılmasıydı.
Geldi antrenmana katıldı. En önemli kısas o. Çünkü antrenmana katılmasaydı biz şu an Icardi'nin kafasının orada olduğunu ve sıkıntılı bir süreçten geçtiğini, kafasını doğrultması, kafasını toparlaması gerektiğini, Okan Hoca'nın ekstra izin verdiğini konuşacağımız yerde tam anlamıyla takıma adapte olmuş, antrenmanlarda iyi performans gösteren, goller atan, çünkü bu hafta içerisinde iki takım yapan Okan Hoca da golleri Mertens attı, Icardi attı, Barış Alper Yılmaz attı, Rashica attı.
Evet.
Herkes golcü. Herkes gol attı yani. Ama bu antrenman performanslarını apayrı bir yere koymak lazım. Şimdi mesela aşk acısı çeken bir insan ne yapar? Aşk acısını çivi çivi söker, başka aşklar arar. Futbolcunun aşkı da önce kendi hayatıdır, daha sonrası futboldur. Bence